Dostlar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle dolu bir yolculuğa çıkacağız. İlk durağımızda Geçitköy Barajı'nın muazzam manzarasında huzur dolu bir an yaşayacağız. Ardından Mavi Köşk'ün derin tarihine göz atacak ve son olarak da Yavuz Çıkarma Plajı'nda bulunan tarihi gemiyi keşfedeceğiz. Hazırsanız bu unutulmaz keşfe hep beraber başlıyoruz. Unutmadan görüşlerini videonun sonunda yorum olarak ifade etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. İlk durağımız Geçitköy Barajı. Kuzey Kıbrıs'ın en önemli su kaynaklarından biri olan bu baraj, doğayla iç içe bir gezinti sunuyor. Burada barajın muhteşem manzarası eşliğinde sakin bir molaya ne dersiniz? Hem doğanın güzelliklerini keşfederken hem de bölgedeki su kaynaklarının önemini daha iyi anlıyoruz. Hemen sonrasında zaman kaybetmeden Yıldırım Kışlası'na, yani Mavi Köşk'e ev sahipliği eden o askeri kışlaya doğru yola çıkıyoruz.
Dostlar selamünaleyküm. Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden herkese merhabalar. Pavlidis adlı bir silah kaçakçısı vatandaşın kendine yaptırmış olduğu özel bir malikane. Köşkteyiz. Manzarası harika. İçeride video çekimi yasak. Fakat şu an malikanenin bahçe tarafındayız. Çok farklı bilgiler edindik. Adam gerçekten çok profesyonel davranmış. Kıbrıs'ımızda yaşayan bir Gaviria Pablo Escobar'ımız varmış. Benim de buraya gelince haberimiz oldu. Evet, gayet köşkün güzel korunduğunu söyleyebilirim. Ufak tefek bilgi aktarmayı da planlıyorum videonun içinde. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler.
Evet. Amcamın konukları için yaptırdığı <laughs> dilek havuzu ve köşkün havuzu, köşkün kendisi. Konuklar buraya gelip dilek diliyor imiş. Havuzla ilgili otantik bir şey anlatmadılar. Ama bence dönemine göre ultra lüks yani. İçeride anlattıkları da gelenlerin muhakkak gezip görmesi gereken bir nokta.
Bu tarihi köşk sadece mimarisiyle değil, aynı zamanda Kıbrıs'ın tarihindeki önemli dönüm noktalarına tanıklık etmesiyle de dikkat çekiyor. Kıbrıs'ın eski günlerinden izler taşıyan bu köşkün ilginç ve dramatik hikayeleri var. Gördüğünüz her köşe tarih kokuyor.
Evet, şimdi gezi sonlandı. Köşkün içinde 3-5 renk farklı oda var. Misafirleri ayrı ayrı odalara renklere göre konumlayıp o şekilde oturtuyor. İçeride bulunan tavernada bile odanın rengine göre tavernanın masası da aynı o şekilde. Çok ince düşünülmüş detaylar var. Yani adam gerçekten, bu arada mesleği de avukatlıkmış. Ona istinaden köşkün böyle malikanenin içinde çok farklı dizaynlar da var. Onlardan bir tanesini de şimdi şey yapacağım, göstereceğim. Adam duruşmaya hazırlanırken, orada ses nasıl geliyor tam bilmiyorum. Adam burada duruşmaya hazırlanırken bir altında 8 metre çukur olan bir kuyu yapıyor. Burada sesin akustiği yankılanıyor kendine. Yani savunma hazırladığında o ses akustiğini tam o merkezde duruyor. Bunu da videoda şey yapacağım, atacağım. Ses yankılanarak yapmış olduğu duruşmaya daha iyi hazırlandığı söyleniyor vesaire. O da şu nokta, şurası. Köşkün de genel manzarasına giden taraf burası. Gayet iyi.
Şurada ufak bir kafeterya var. Burada videonun öncesinde göreceksiniz kuvvetle muhtemel askeri alan bu nokta. Şurada da Mavi Köşk kalıyor. Yarım saatte bir, yoğun olduğunda 15 dakikada bir ufak turlar düzenleniyor. İçinin detayları hakkında bilgi veriliyor vesaire. Şimdi gezimize devam ediyoruz. Olabildiğince içeride video vesaire çekmek yasak. Şiddetle tavsiye ediyorum bu arada gelmenizi. Evet, askeriye ait bir alışveriş merkezine geldik. Ufak bir süpermarket gibi. Fiyat karşılaştırması falan yapmayacağım. Burası makul biraz. Evet dostlar, Kıbrıs Barış Harekatı'nın biz tarafından ilk çıkartmasının yapıldığı yere geldik şimdi. Gemi vesaire var. İçini gezeceğiz nasipse. Takipte kalın.
Şimdi Yavuz Çıkarma Plajı'ndayız ve burada oldukça ilginç bir tarihi gemiye göz atacağız. Bu gemi 1974 Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait olarak kullanılıyordu. O dönemde gemi Kıbrıs'a asker çıkaran ve önemli stratejik görevler üstlenen bir araç olarak görev yaptı. Bugünse gemi denizle iç içe geçmiş ve doğa tarafından sarılmış bir şekilde zamanla adeta tarihin bir parçası haline gelmiş. Geminin gövdesindeki paslanmış izler ve yıpranmış dış yüzeyi geçmişte yaşanan zorlukların ve savaşın izlerini hala taşıyor. Yavuz Çıkarma Plajı'ndaki bu tarihi gemi geçmişle günümüz arasındaki köprüyü kurarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yakın tarihine hep beraber tanıklık etmemizi sağlıyor.
Evet, bu gemi burada tekrar parça parça birleştirilmiş. Kıbrıs Barış Harekatı'nda kullanılan ilk çıkartmanın yapıldığı gemi. Bütün askeri teçhizat, ekipmanlar buraya destek olmak adına tek tek getirilmiş. Evet, gerçekten burada bir savaş ruhu var.
Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geçirdiğimiz bu unutulmaz keşif yolculuğunda hem doğanın güzelliklerini hem de tarihin derin izlerini hep beraber keşfettik. Eğer siz de bu gibi keşiflere ilgi duyuyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoya yorum bırakarak ve videoya bir like atarak bana destek olmuş olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.